Kamp Yolcusu kanalından herkese merhaba.
Merhabalar.
Neredeyiz bu hafta?
Cumalıkızık köyündeyiz.
Evet, Bursa Cumalıkızık köyündeyiz. Hep birlikte bakalım şimdi bir Cumalıkızık'ı gezeceğiz. Bir bakalım bakalım neler varmış bu tarihi köyde. Gezerken de sizlere hem biraz da tarihçesinden bahsederiz hem de neler var neler yok hep birlikte görürüz.
Ama bu köy bayağı bir kalabalık.
Evet.
İlgi bayağı yoğun.
Evet, kış mevsimi olmasına rağmen bayağı bir kalabalık Cumalıkızık. Hadi bakalım.
Hadi gezelim.
Bursa ilinin Yıldırım ilçesine bağlı bir mahalledir Cumalıkızık. Bursa şehir merkezine 11 kilometre mesafede bulunmaktadır ve ortalama 20 dakikada ulaşım sağlanır. Uludağ'ın kuzey eteklerinde kurulmuş olan ve halen yaşayan 5 Kızık köyünden bir tanesidir Cumalıkızık. Kuruluşu yaklaşık 1300'lü yıllara denk gelmektedir. Bir vakıf köyü olarak kurulan köyde tarihi doku çok iyi korunmuştur ve Osmanlı erken döneminin kırsal kesim sivil mimari örnekleri günümüze ulaşmayı başarmıştır. Bu özelliği nedeniyle de çok ilgi çeken ve ziyaret edilen bir yerleşim yeri olmuştur. Sık sık tarihsel filmlere de mekan olmaktadır Cumalıkızık. Uludağ etekleriyle vadiler arasında sıkışıp kalan köylere Kızık adı verilmiştir. Diğer Kızık köylerindeki köylülerin eskiden cuma namazı için toplandığı yer olduğundan bu köyün Cumalıkızık adıyla anıldığı söylenir. Cumalıkızık evleri moloz taş, ağaç ve kerpiçten yapılır, genelde de 3 katlıdır. Üst katlardaki pencereler kafesli veya cumbalıdır. Evler sarı, beyaz, mavi, mor renklere boyalıdır. Evlerin arasında kaldırımsız taş döşeli dar sokaklar bulunur. Köyün camisi, caminin yanındaki Zekiye Hatun Çeşmesi ve tek kubbeli hamamı Osmanlı devrinden kalmadır. Köyde Bizans devrinden kalma bir kilise kalıntısı da bulunmaktadır. Tarihi dokusu nedeniyle filmcilerin dikkatini her zaman çeken bu köy birçok filme ve diziye ev sahipliği yapmıştır. Bunların içinde en bilineni Emrah'ın oynadığı Kınalı Kar dizisidir ve bu diziden sonra da köyün bilinirliği, ziyaretçi sayısı oldukça artmıştır. Evet, 700 yıllık tarihe sahip tarihi Cumalıkızık köyünün sokaklarında gezmeye devam.
Kolay gelsin.
Ahur reçeli, böğürtlen reçeli. Kendim yapıyorum, organik çocuğum.
Kendiniz mi yapıyorsunuz?
Kendim yapıyorum. Tarhana, erişte. Hepsini ben kendim açıyorum, kendim yapıyorum yavrum. Dışarıdan bir şey yok.
Güzel, elinize sağlık.
He.
Genelde şunu fark ettik. Buradaki işletmelerin hepsi köylüler tarafından ev yapımı, yöresel lezzetler o şekilde.
Evet, ev yapımı.
Süs eşyaları da aynı o şekilde. Yine kendi el emekleriyle, el emeği göz nuru dediğimiz ürünlerden oluşmakta. Yalnız orijinal Arnavut kaldırım dedikleri taştan olduğu için yürümesi biraz zor.
Taşlar değil mi? Yere bakmadan yürümek çok zor.
Evet. Biraz bizi bu yordu.
Bak kınalı karın çekildiği.
Kınalı. Ha evet bak tam önüne gelmişiz. Kınalı kar çekildiği konak burasıymış. Meşhur Kınalı Kar'ın çekildiği konakmış burası.
Evet, şu an bir işletme olmuş.
Evet, şu anda işletme olmuş.
Ben daha önce geldiğimde gezmiştim. Evdi yani. Odaları falan aynen duruyordu. Belki içerisinde duruyordur hala.
Evet, şu an belki de üst katta oturan vardır. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Evet, gördüğünüz gibi konak şu anda bir işletme olarak kullanılmakta. Bu şekilde. Gezmeye devam. 2000 yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası geçici listesine dahil edilen Cumalıkızık, 2014'te Bursa ile birlikte Dünya Mirası olarak tescil edilmiştir. Evet, şimdi dünyanın en dar sokağına giriyoruz. Cinaralığı sokak.
İmkansızdır. İllüzyon gibi gözükür. İllüzyon gibi gözüktüğü için buraya gelirler ve Türklerin ortadan kaybolduğunu görürler ve derler ki bu Türkler in midir, cin midir derler.
Burası Kurtuluş mücadele döneminde Türk askerlerinin bu sokağa girdikten sonra şu sağda bulunan dar araya girerek izlerini kaybettirmesi sonucu işgalci kuvvetlerin arkalarından geldiğinde burada ara olduğunu fark etmemesi üzerine bu askerler in midir, cin midir, nereye kayboldular diye söylemesi üzerine çıkmıştır. Kamp Yolcusu kanalı olarak şu an dünyanın en dar sokağındayız. İşte bu sokak sadece ve sadece şöyle bir 40 santim genişliğindedir.
Evet, şimdi karnımız acıktı. Gözleme yemek için böyle otantik bir mekan bulduk. Cumalıkızık'ta bu tarz mekanlar çok fazla. Biz siparişi verdik. O sırada biraz sohbet edelim. Şimdi ben buraya ilk defa geldim. Eşim daha önce gelmiş. Kaç yıl oldu sen geleli? Yani 10 yıl olmuştur.
Hatırlamıyorum, çok oldu. Onu geçti.
Geçti. Değişen çok şey var mı?
Çok çok fazla. Ya çok fazla işletme olmuş.
Evet, işletmeler çok arttığını söylüyor. Ama bir dizi bir köyün kaderini bu kadar mı değiştirir?
Bu kadar.
<laughs> Yani Kınalı Kar dizisinden sonra köyün popülaritesi almış gitmiş. Dikkatimi benim şey çekti. Yerel turistten ziyade Arap turist de çok fazla var.
Çok fazla. Evet.
Evet. Bu arada turşumuz geldi.
Lahana turşusu.
Lahana turşusu yavaş yavaş servis başlıyor. Yani muhabbetimize kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdi bir karnımızı doyuralım.
Karnımızı doyuralım.
Evet, az önce Osmanlı Gözleme Evi diye bir gözleme evinde gözlememizi yedik. Muhteşem ablanın elinden. İsmi de Muhteşemmiş. Eşiyle de muhabbet ettik. Kendileri bu köyden. Şimdi 700 yıllık tarihi var bu köyün. Muhteşem ablanın eşiyle biraz sohbet etme imkanımız oldu ama o sırada kayıtta değildik. Sorduğumuzda köyün 350 hane olduğunu ve bu işletmelerin birçoğunun köylüler tarafından işletildiğini, yöresel lezzetler ve el emeği ürünler yapılarak tezgahlara konulduğu kendisi tarafından söylendi. Kendisi aynı zamanda bu işletmelerin alt katı işletme, üst katlarını ev olarak kullanıyorlarmış.
Çok güzel.
Çok güzeldi. Tabii miras yoluyla olup anlaşamayıp satanlar olmuş, dıştan alanlar olmuş ama onlar da diyor ki geliyorlar hala, işte kapıdan bakıyorlar, şimdi bir pişmanlık var diyor sattıkları için. Ama köy hiçbir zaman özelliğini kaybetmemiş. Aynı zamanda hayvancılıkla da uğraşıyorlarmış. İşte böyle. Gelirseniz mutlaka buraları da bir ziyaret edin deriz. Pişman olmazsınız. Kamp Yolcusu kanalını takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler.